B var.
Bekle kanka. Flash attım.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Seni mi kör ettim?
Uyusun da büyüsün.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Suya, suya dikkat.
Görüşürüz. Dolduruyorum. Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor. Spike B'de düştü.
Silah var.
B'de düşman var.
Ben piktim. Benim canım az.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Burası.
Son otuz saniye. Dolduruyorum.
Bir kişi gördüm.
Şahin uçtu. Kör oldu. Can isteyen gelsin.
Mid geçiyor.
Zıplayalım.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Lan adam heaven'da.
Evet.
Gösterme. Gösterme.
Bırakayım mı B'yi?
Şahin uçtu.
Pardon. Bekle Ertuğ. Az geri.
Evet, dönerler.
Şahin uçtu. Kör oldu. Avva.
Gidiyorum.
İzci yok edildi. Ultim hazır.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Spike burada.
Var. Can isteyen gelsin. Kim daha güçlüymüş?
Bir dakika.
Uçtu. Kör oldu.
Uy. Dönebilirler mi A'ya?
B'de düşmanlar var.
O P var ha.
Can isteyen gelsin. Dolduruyorum.
Bir dakika.
İzci yok edildi.
Kanka şu köşe var ya, şu taraf.
Son otuz saniye.
B'de düşman var. İzini buldum. Ara ve bul. Birini buldum.
Spike B'de düştü.
Kanka sadece beni kör ediyorsun.
Olmaz. Umarım mid geçmemiştir ya.
B'de düşmanlar var. İyileşsin ekibi. Şimdi eğlenme sırası bende. Düşman var.
İkisi de orada.
Spike B'de düştü.
Şurada, şurada.
Bir düşman kaldı.
Ananın. Rastgele sıkıyor bana geliyor ama.
Bir map çok oynanan bir map'i kaldıracaklarmış şu an. Kimse görünmedi. Oo.
Şahin uçtu.
Burası.
Oğlum ne ara geçti bu amına koyayım ya.
Spike yerleştirildi.
Ha base'den gelecek yani Jetsu'dan.
Amca mı diyorsun kanka?
Efendim?
Ayakta kalan
Verebiliyorsun top, toplamda beş kişi.
Ama diyelim Erges'in var yirmişer canı.
Ama Sage'de daha fazla.
Bir kişi var. yirmişer canı varsa Erges atabiliyorsun yarı yarıya.
Uzun bir
Dörde bölüp.
ne canım.
B var B.
Yeter. Şahin uçtu.
Ananın.
Kör oldu. Şahin uçtu.
Chamber hakkını evet. Adam seni aldı.
Ay sikeceğim ha.
sekiz bin tane kör yedim amına koyayım. Canım az.
Şahin uçtu. Birini buldum.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Spike iç tarafta bir düştü. Ben burada bekleyeyim.
Aldı onu, aldı.
Bunlar niye maç oynamaya devam ediyor ki?
Bir tarafından gelecek sana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çektim amına koyayım. A gidiyor.
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi.
Bakayım var mı burada?
E yok.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Spike A'da düştü.
İzini buldum.
Sumo gücü. Mert. Dönüyor olabilir.
Av vakti. Şahin uçtu. Kör oldu.
Ya oğlum bu nasıl kör olmuyor ya?
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Helal.
Jet aradılar, ben öldüm.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Ananı avradını sıkamadım lan.
Hmm.
Eğil. B'de düşman var.
Spike B'de düştü.
B'de düşman var.
Oy nasıl? Lan lan lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan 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 lan. Oğlum
Arka.
Backside'dan backside. Sağa yakına geçti.
Helal sana.
Oğlum atsana.
Herkes gitti oraya, atamadım ki.
elli beş Jett, elli beş Chamber.
Lan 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 lan. Arka.
Lan oğlum nerede bu adam?
Kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Eyvallah. Ama ot da var burada ya.
Adam var, bir kişi var. Bekle, bekle. Attım flash'ı. Omunu kör ettik. Şurada var.
Ya bu çocuk niye bana koşarak ace atıyor?
elli iki.
Spike B'de düştü. Bir düşman
İso da orada. Şey çekti ama.
Backside'de Vandal düştü. Orada Vandal.
Odin'i şimdi senin var ya. Yayında olmasam söveceğim ha. Sabahtan beri sövdük ama.
Bir düşman kaldı.
Chamber doksan yedi kanki. Öldü o, geberdi. Damarına soktum. Tövbe estağfurullah. Helal.